Sen de olsan yerimde ağlardım gündüz gece. Sen de olsan yerimde ağlardım gündüz gece. Dertlerine teselli arardım meyhanede. Tesellisiz kalınca düşerdim meyhaneye, düşerdim meyhaneye. Bir vefasız uğruna ağardı siyah saçım. Ah çekmekle geçiyor günlerim arkadaşım, günlerim arkadaşım. Gel beni iyi dinle, sakın sevdaya düşme. Gel beni dinle, sakın sevdaya düşme. Pişman olursun inan, sevilmeyi sevince. Pişman olursun inan, sevilmeden sevince, sevilmeyip sevince. Bir vefasız uğruna ağardı siyah saçım. Ah çekmekle geçiyor günlerim arkadaşım, günlerim arkadaşım.
İçelim bakalım ha. Hmm, yarasın.
Ya usta, bakıyorum da kulüpte o ablalara rastladığımız günden beri epey değişti. Durmadan düşünüyorsun. Yoksa abayı mı yaktın ney?
Onlar zengin ve asil insanlar. Bizi çoktan unutmuşlardır bile.
Yok be usta! O denize düşen ablanın öyle bir bakışı vardı ki seni kolay kolay unutacağını zannetmem. Bir kere motoru seni zannettiler. Sonra ceketi verip araba çarpman iyi sükse yaptı. Kızın kalbini hemen arakladın eşek oğlu eşek.
Hah.
Yanındaki abla da hiç fena değildi hani. Var mısın mektup yazalım kızlara?
Mektup mu? Uy, Hüsnü Bey'in kızıyla arkadaş ha bunu size bıraktılar.
Yok ben sana dememiş miyim o karı sana abayı yaktı diye? Ceket verme numarasıyla kapmış randevu veriyor.
İyi ama oraya nasıl gideceğim?
Aa, düşündüğün şeye bak, değil mi sırık?
He, yo, ha beni bu işe karıştırmayın, size hiçbir şekilde yardım edemem.
Ha? <laughs> Aa,
Edersin Sırık, edersin.
Edemem, edemem.
Arkadaşımız değil misin?
ama şıngırdak Şadiye? Ha?
Hmm.
<laughs> Ya.
Ha bu son olsun da, son.
Tamam, bu son.
Yo tamam son ya.
Dur, acele etmesene, daha gelmesine on dakika var. Heyecanlanıyorsun değil mi?
Yo, niye heyecanlanayım?
Numara yapma, biz biliriz. İlk randevular daima böyledir. Heyecandan insanın bacakları titrer. Hah, işte! Bak geliyor.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldiniz Ercan Bey.
Sizi beklettiysem özür dilerim.
Aa, rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Niye oturmuyorsunuz çocuklar, buyurun.
Biz denizi çok seviyoruz, ya siz?
Ben de çok severim ama pek fazla vaktim olmadığı için giremiyorum.
İşlerinizden olacak.
Evet.
Ne iş yaparsınız Ercan Bey?
Şey, ben... Ben fabrika...
Ah, demek fabrikatörsünüz.
Aa, evet.
Aa, çok güzel, ne fabrikanız var?
Şey... E, otomobil lastiği.
Şimdiye kadar hiç lastik fabrikası gezmedim, öyle merak ediyorum.
Eğer arzu ederseniz sizi gezdirebilirim.
Zahmet olmasın.
Çocuklar, ben içecek bir şeyler hazırlayayım.
Ee, montunuz o gün o kadar makbule geçti ki tahmin edemezsiniz.
Üzerinizdeki elbiseler ıslaktı. Ben de üşüyüp hasta olmanızdan korkmuştum.
Demek ki beni düşündünüz.
O günden beri sizi hiç aklımdan çıkarmıyorum ki İnci Hanım.
Uy, yaktın beni Ercan, yakacağım seni. Uy, neredesin, yaktın beni! Yakacağım seni çırasız, ateşsiz, ateşsiz!
Abi, abi Selam Bey'in yeğeni telefon etti, yarım saate kadar motorun hazır olmasını söyledi.
Git işine! Sıçtım Selami'nin motoruna, senin de başına Ercan!
Çok özür dilerim çocuklar. Saat üç buçukta bir iş randevum vardı. Muhakkak gitmem lazım. Sizlerden ayrılmak çok zor ama...
Ah, rica ederim, önce iş. Şey, biz Nesrin'le iki gün sonra bir piknik yapmak istiyoruz. Eğer siz de gelirseniz.
Memnuniyetle.
Şu eski arkadaşınız satış müdürünü de getirirsiniz değil mi?
Tabii, Yunus çok şakacı bir arkadaştır. İyice eğleniriz. Ne zaman buluşuyoruz?
Ee, Perşembe günü saat onda kulübün önünde.
Tamam, biz sizi alırız.
İnci, hani biz annenin istediği bazı şeyleri alacaktık?
Aa, sahi ben onu unutmuştum.
İsterseniz ben sizi karaya çıkarabilirim.
Çok teşekkür ederiz, hemen giyinip geliyoruz.
Hı hı. Şu tekneyi bağlayıver çocuğum.
Ha, çocuk, beni arayan oldu mu?
Hmm, olmadı beyefendiciğim.
Bizim yüzümüzden randevunuza geç kaldınız.
Önemli değil.
Kararlaştırdığımız gibi değil mi?
Evet, Perşembe günü onda burada.
Hı? Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık Ercan Bey, arkadaşınızı da getirmeyi unutmayın.
Unutmam.
Nedir be sizden çektiğim? Vefatıma sebep olacaksın.
Allah korusun Sırık, bunu da nereden çıkardın? Dur bakalım, daha çok gençsin.
Sen işin matrağındasın. Motorun sahibinin yığını tam iki saattir telefon ediyor, durmadan motoru soray.
İyi ya, getirdik, motor burada.
Getirmiş. Bir saatliğini aldın aradan tam iki saat geçti.
Böyle ufak tefek şeyler için tatlı canını üzme Sırık. Biliyorsun, Perşembe günü saat onda burada buluşacağız.
Yo, bu kadarı da fazla.
Burada kalacak değiliz, pikniğe çıkıyoruz.
Ee, burada kalmayın da nereye giderseniz gidin.
İyi ama pikniğe çıkmak için...
Ne olmuş çıkmak için pikniğe? Yo, Ercan imkansız. Ne dostluk, ne arkadaşlık, ne de Naciye'nin hatırı için. Param yok, bitti, bitti.